Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Zula oynayacağım bu akşam, Safranbolu haritasında rekabet giriyorum. Rank kasmaya çalışıyorum. Şu rankı bir düzeltebilsek kendimize geleceğiz. Rankı bir tık daha yükseltmenin peşindeyiz. Bu arada kanalıma abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bu beğeni benim için çok önemli. Videolara bakıyorum 500, 400, 600 izleniyor. Lakin beğenisine bakıyorum 8-10. Yani arkadaşlar biraz beğeniye abanın ya. Beni seven kardeşlerim. Şu abone sayısını bir 500 yapalım. Güzel düşüncelerim var sizler için. Kusura bakmayın, ses tonumda anlamışsınızdır. Biraz moralim bozuk. Canım sıkkın arkadaşlar. Pek böyle aslında oynamak istemiyordum. Ama sırf video olsun diye, hani video atmış olayım diye video çekiyorum. Hiç oynayasım yoktu aslında. Keyifsizim, yorgunum. Şu 500 abone yapın beni arkadaşlar. Ha gayret. Şu gelip bedavadan izleyip gitmeyelim. Bir abone olun ya. Ya beğeniyle abone olmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Sizi etkileyen bir şey de değil. Para da almıyorum sizden. Yani bunlar için para da vermiyorsunuz. YouTube'da kenarda köşede dursun. Evet, maçımız da başladı. Alerjim tuttu arkadaşlar. Bunun biraz tıkandı gibi. Hadi bakalım, denk bir takıma düşelim. Çekişmeli güzel bir maç olsun. Zula'da bir sıkıntı var gene gibime geliyor arkadaşlar. Birkaç el böyle elimi ısıtmak için oynadım ama ölüm maçı falan bir sıkıntı var gibi. İnşallah rekabette de yapmaz. Destur.
Bomba bölgelerini koru.
468'de başlayalım. Pingim de 165 mi? Olmaması lazım. Oo, rakip sağlama benziyor arkadaşlar. Rakip iyi gibi. Anağı avradığı.
Tam kafa.
Ananın dırırıt dırırıt. Sakin. Bu çocuklardan biraz ümitli gibiyim ama.
Bomba kuruldu.
İkisi de niye aynı yere bakıyor ben anlamadım. Bir de klansınız ya. Konuşmuyor musunuz abi ben bir de bakıyorum falan diye.
Hadi be.
Gladio kazandı.
Olsun, güzel. İyi oynadılar.
Bomba bölgelerini koru.
Kısayı bombalıyorlar. Destroyer. Bu isim bana tanıdık geliyor. Çok eskiden oynadığım birilerinin ismine benziyor arkadaşlar. Destroyer. Sanki vardı. Anam A'ya girmiş ki herif. Bizim ya abi. Ya uzuna bakmıyor, gördün mü bak şimdi. Ha böyle saçma salak bir oyun. Abi böyle oyun tarzları biraz sıkıntılı ya. Bu adama RSS1'e desen çıkmış. Abi izliyorum RSS1 oynayanları, herkese bir şey çıkmış. Hurdacı öldü.
Bomba kuruldu.
Ya bana mı geliyor bu ping? Onlarda mı var bilmiyorum ki. Böyle bir takılma donma var arkadaşlar. Demişiz de bir sıkıntı var ama anlamadım ya.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Rakibi ya sağlam oynuyor çocuklar. B'yi sıkı tutarsak biz oyunu almaya çalışıyoruz. Ama işte B gidiyor abi. Mid gidiyor.
Aha, B gitti. Canım diyor.
Tam kafadan.
O neydi lan?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı.
Neredeymiş lan bu?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Her yer sisli puslu.
Bomba bölgelerini koru.
Holosko. Holosko Beşiktaşlı bir futbolcuydu galiba bildiğim kadarıyla. Eski. Bizden biri gene Mefta.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başına.
Ananı satayım.
Gladio kazandı.
Ben şu B'ye gideyim ya. Ben şu B'ye gideyim. Ha bu B çok düşüyor.
Bomba bölgelerini koru.
Aldım birini. 7 uçunu.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya öl be. Helal lan. Helal kardeş, helal lan. Asisti de kaptık orada ha.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ben gene B'ye gideyim de.
Bomba bölgelerini koru.
Ya kimse B'ye gelmiyor. Ama evet.
İki kişi tam kafadan. Bir kişi kaldı.
Vallahi B'yi tuttum abi elimden geldiğince. Daha fazla yapacak bir şeyim yok yani. Kusura bakmayın, o yüzden canım yok. Ah! Abi işte beklemiyorum, böyle oluyor.
Zula kazandı.
Yine asistim verdim.
Bomba bölgelerini koru.
Güzel kısa gideceğim abi. Hiç sektirin gidin lan. Tutun B'yi.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başınasın. Gladio kazandı.
Ya abi şu B'yi sıkı tutun, gözünüzü seveyim ya. Ya 0-6 oynuyor adam abi ya.
Bomba bölgelerini koru.
3 kişi gidin abi B'ye ya.
İki kişi, bir kişi kaldı. Lider
Ya gel de ananı avradını senin, gel artık da. Ya gel artık da, saat kaç? Bağırttırıyor beni evde ya. 2 saattir çarpışıyorum orada, gel artık ya. Hala bak.
Bomba kuruldu.
Senin Allah belanı vermiş ya. Ya illa öldürtecek bizi ya. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, ben bu tarz konuşan bir insan değilim.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Özellikle videolarda yani.
Bomba bölgelerini koru.
Elimden geldiğince dikkat ediyorum ama işte. Al işte. Pompalıyla B tutuyor. Bir ses aldım lan.
Bomba kuruldu.
İyi tuttu ya bey gene. İyi oynadı pompalıyla. Ha, çiftli bombadaki desene bak. Bana vermiyor abi. Abi bu görsellik sunamıyoruz şurada ya. Ulan bir de alıyormuş eli var. Orada değil lan, altta altta. Heh, aklına geldi hele şükür.
Gladio kazandı.
Aklına geldi hele şükür. Neyse 5-4. 5-4 oraya geçiyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Destroyer mi öldü? Yok. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Asist kralı.
Helal lan. Hareketlere bak ya. Kurun işte da. Habire asiste çalışıyorum ha, ben anlamadım ya.
Bomba kuruldu.
Hele şükür.
Zula kazandı.
Destroyer işe yaradı. Aa, Destroyer sonunculuktan da kurtuldu.
Bombayı kur ve patlat.
İki kişi tam kafadan.
Abi o neydi lan? Abi. İyi killdi ama ya.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Kısa kaçsana be oğlum. Bomba kurulmuş işte.
Bombayı kur ve patlat.
Keyfim olsa daha iyi oynayacağım da arkadaşlar. Vay ananı avradını. 10 tane bomba yedik.
Gelmiş nereye? Duralım abi böyle. Sıkıntı yok. Bekleyelim. Hani rahat kazanacağımız maçı zorlaştırıyoruz. Biri hurdacı. Biri S2G. Bunlar G kuvveti galiba ya klan ismi. Arkadaşlar kıçım ağrımış. Ben sizler için burada bir emek veriyorum arkadaşlar. Siz de lütfen bu emek karşılığı olarak bir beğeni, bir abone olun isterim yani. Sizden para istemiyorum arkadaşlar. Zaten istesem de başını alırmışım gibi duruyor.
Gladio kazandı.
Yani bıçak açma cesaretleri yok ya.
Bombayı kur ve patlat.
Abi işte buraya gidene kadar. Hadi be.
Gladio kazandı.
Ya bir sektir git, alkış atıyorsun.
Bombayı kur ve patlat.
Yani biraz hızlı oyun. Abi bizim son ikiliye bakar mısınız? İkisi toplasan 8 adam vurdu.
Bomba kuruldu.
Al işte durduğu yere bak.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Biri arkaya pussa, biri şeye saklansa sıkıntı yok.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
21 bizim adam vurmuş, 22'de vurmuş, 13'te ben vurmuşum. Yani adam bizdeki lider iyi oynamış yani. Onlardaki lider de iyi oynamış.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Ben bıçak deneyecektim ama salmadılar.
Bombayı kur ve patlat.
Aa diyeceğim diye. Ya hadi ya.
Helal. Bu kadar ya.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Hele şükür ya. Gidiyordu maç yani arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Bunun son ikili düzeltmiş kendini, tamam.
B'ye girsene beyler. B'ye yardıma gitsene ya. Ayrı gayrı oynuyorsunuz.
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Hop, maçı aldık be, hele şükür ya.
Maçı kazandın.
Maç gidecek diye tırstım ya. Daha söyledi böyle yapılır. T165S. Ama dediğim gibi. Daha zevkli, daha adrenalin yüksek bir maç izletmek isterdim size. Falan iyiymiş ya. Bakalım bize ne verecek arkadaşlar. Verdiği şeyden ne çıkacak? Bu kadar TDM ölüm maçı oynadık. Hiçbir şey vermedi bize. Leviathan. Bak bence XP çıkacak arkadaşlar. Para vermiyor bu bana. Materyal verdi. XP bile vermiyor. Ya yok ya. Bu Zula hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Bu arada 27 tane şeyim kalmış. Sis bombam. Onu ben unutmadan şuradan alayım. Zaten tam ona yetecek kadar burada 8947 param var. Arttır abi. Tam 100 tane onu aldık. Bunlar idare edeceğiz artık. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen söylediklerimi unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın tekrardan.